Başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Kıbrıs şubemize hoş geldiniz. Neredeyiz Barış? Kıbrıs'tayız. Evet. Şaraki'ye de göster bak. Eski araba diye onu hiçe sayma. Burada da arkadaşlar bu arabanın çelik ön tamponu, e, vinç, şnorkel, mum vizörü ve zaten videolarda göreceksiniz. Instagram'dan paylaşacağız size. Vitomuz var. Vito'nun da ön tamponu, arka tamponları, arabaya cam filan açılacak. Ufak tefek işleri var. Burası Kıbrıs şubemiz. Hadi gel biraz gezelim içeri. Neler var bakalım.
Güzel başladık.
Nasıl başladın? Kamera arkası.
Devamı gelecek.
Kamera arkası da biri durması lazım.
Evet.
Burada da arkadaşlar büyük bir alanımız var. Burada da araçlarımızı kaporta mekanik bölümümüz. Arka tarafta. Bu tarafta iki tane boyahanemiz var. Bu alanda kaportamız var. Hemen tezgahımız falan arka tarafta gösterebiliriz. Arka tarafta büyük bir bahçemiz var. Ee, burası da ileride buraya da depo yapacağız. Şimdilik şöyle bir ufak bir depo yaptık kendimize. Ama burayı da sizler için, yani Kıbrıslar için de burada eksik olan bir yıkama var. Detaylı var. İstanbul'dan bunu getireceğiz buraya. Burada detaylı temizlik yapacağız. E, firmanın ismini vermeyelim. Bir firmayla anlaştık. Onun ismini vermeyelim şimdi burada. Ee, onu da burada ortak bir çalışma yapacağız. Hem yıkama hizmeti vereceğiz. Burada iki gün önce bir şeyle karşılaştım. Yıkamaya araba gönderdik. Cam filmi yapacaktık. Yıkamadan sıra alamadık. Arabamızı bir gün sonra getirin dediler. Onun için burada o işi de üstleneceğiz. Bak asıl asıl bir dakika emek. Asıl emekçilerimiz burada.
Kolay gelsin kankacığım.
Sağ olasın abi.
Ne yapıyorsun?
Bir saniye canım.
Abi şu an basamak takıyorum işte Velar'a.
Ne basamam?
Yan basamak abi Velar için.
Hadi çıkalım. <laughs> Canlı yayını bölmeyelim hadi.
Barış. Barış.
İkinci gün stresler depo.
Başladın mı? Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Zaten gelmiştiniz. Şimdi biz devam ediyoruz. Ama Barış sen geç kaldın. Bir tane Velar'la bir tane Range'i gönderdik. Onları çekemedim.
Çektik ya.
Gitti. Çektin mi onları? Peki hoş geldin. Nereden geldi bu? İki mahallelerden geziye geliyor. Evet. Bir Range'imiz var. Yeni kasa. Onu da yan basamağı ve S O body kit'i yapacağız. Bu akşam bunlara başlıyoruz ve burada da bir tane jipimiz var. Evet. Jipimizde neler yapacağız? Çelik ön tamponumuz, vinçimiz var. Arkadaşlar bu arabalarda gerekli artı lastik turu için çelik tampon olduğu zaman lastik, büyük bir lastik takabiliyoruz arabaya. Arabamızın mum vizörü var. yüz beşlik delici ve yayıcı bir led barımız var arkadaşlar. Ve olmazsa olmazımız suya girdiğimizde bizi kurtaracak olan şnorkelimiz. Bunların montajına başlayacağız arkadaşlar şimdi.
Bu aracı bitirdikten sonra içeride yine bir şeyler dönüyor ama burada bir izleyen bir Rezvan abimiz var.
Abi merhaba.
Rezvan abi, hoş geldin.
Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, ne yapıyorsun?
Memleket
Rezvan abi bizim burada hayatımızı kurtardı. Bizim burada normalde herkese iş yaptıramıyorsunuz arkadaşlar. Çatımızı komple yaptı. Asma tavanımızı yaptı. Dışarıdaki bütün o turuncu gördüğünüz yerleri, depomuzu, her yeri Rezvan abi sağ olsun yaptı. Eline sağlık.
memleketimize hoş geldiniz.
Allah razı olsun abi, hoş bulduk.
Yani memleketimiz en azından bu gibi araçların modifiye edilmesinde böyle bir yer bulunmadığı için bir numara bir yer kuracağınızdan eminim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Elade ul, ulusaz vlebumazsaz nartede boya ne?
Bu Rumlara söylüyoruz değil mi?
Ne diyorsun abi?
Bunu Rumlara söylüyoruz. Bize, dur nereye gidiyorsun?
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Telefonu çaldı.
Kaplamaya bakalım abi.
Evet, Rezvan abi hem komşumuz hem bizim buraları komple kendisi yaptı. Ee, araçlarımız burada.
Alo.
Ben buradan kaplamaya gitmek istiyorum Barış. Şimdi en önemlisi nedir? Temizliktir. Araçlarımızı yapıyoruz ama temiz bir araç yapmamız lazım. Bunun için de her yerin temiz olması lazım ve temiz bir ortamda çalışmamız lazım. Şu an içeride mesela bir aracımız var. Ama ona gelmeden önce, oraya gitmeden önce şunu göstereyim. Şimdi burası daha yeni yapıldığı için hemen kaplama merkezimiz burası. Ve burası daha kapanmadı. Ön tarafı cam olacak, kapanacak. Ama biz bu tabii yapılana kadar araçlarımızı fırında kaplıyoruz. Sizi fırına davet ediyorum. Gel geçelim.
Abi hoş geldiniz.
Dursana, iki dakika dursana.
İhsan ben kaçtım ha. Çocuklar geldi bekler.
Gidiyor mu? Tamam.
Çocuklar bekler beni.
Tamam abi, sağ ol abi, görüşürüz abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Aksoy Tuning süper.
Neden?
Yani bir şey anlataman lazım, yaşayasın. <laughs>
Anladı, anlatılmaz yaşanır bu adamın yaptığı işler ortada.
Gel daha. Gel babanın arabasını görelim. Gördün mü?
Hadi bakalım. Yok.
Gel içeri. Oraya, tam oraya doğru gidiyorduk biz de şimdi. Gel.
Fırında araba kaplayan da ne bileyim yani. Ha?
Bak şimdi şöyle bir şey göstereyim size. Şu kapıya bak, şu kapıya bak. Fark görüyor musun? Fark var mı?
Yok.
Nasıl? Bunda buna fark yok mu şu anda?
Kapat.
Var var. Kapatayım.
Renk farkı.
Tabii.
Hı hı.
Şu bembeyaz, sarı.
Renk farkı var. Bu sarı, evet.
Öbür tarafa bakalım şimdi. Sarı.
Şimdi bu P D F'dir.
Yes. Bak oradan bak. Şöyle bak. Şu tarafa doğru bak. Şu parlaklığı fark edebiliyor musun?
Hmm. Daha canlı.
Tabii. Daha canlı. Yüzde kırk canlı. Bak şurada görüyor musun? Şu anda uygulama yapılıyor. Bak şu an burası kuruması bekleniyor. Kuruduktan sonra bunları içeri kapatacağız. Şu an sadece kesip şu şekilde bırakıyoruz. Kuruduktan sonra bunu yarın içeri kapatacağız.
Ama süper.
Evet, burada da araçlarımız arkadaşlar kaplamasını ve P P F kaplamasını ve renk kaplamasını yapıyoruz. Tabii ki kendi yerimiz yapılana kadar. Neden uzun sürüyor? Tabii ki bu benim hayalim, böyle bir yer yapmak. Kıbrıs'ta. Bunu da geldik, şimdi yapıyoruz. Uzun sürdü. Çünkü biraz Kıbrıs'ta da işler yavaş yürüyor ve yerimiz çok büyük. Hayallerimiz de büyük olunca tabii ki yetişemiyoruz. Araba yapmaya başladık. Biz hemen hemen bir aydır burada araba yapıyoruz ama nedir? Açılışımızda çok sorun oluyor arkadaşlar. Açılışımızda yüzde yüz tamamıyla bittiği zaman açılışımızı yapacağız ve bütün herkesi davet edeceğiz.
Takipte kalın. Evet, biliyorum ki arkadaşlar her videoda bir tane arabanın başlangıcı ve bitişini merak ediyorsunuz ama sizler için bir tane aracımızı havayla kaplamasını şişirerek söktük. R sekiz araç. Sizi buradan oraya gönderiyorum. Ben de arkanızdan geliyorum. Görüşürüz. Şurası kırıktı. Burayı onarıma aldık. Arabamızı siyah kaplayacağız. Mat siyah döndüreceğiz. Arabamızda iki üç tane göçüğümüz var. O göçüklerin onarımını yapıp müşteriye teslim edeceğiz. Bakalım sizi nasıl bir R sekiz bekliyor, görelim. Serkan Usta arabayı dağıtmaya başladı. Bir de Barış lastiklerimizi değiştirdik. Lastiklerinde yarık vardı. Onları da değiştirdik. Yeni lastiklerimiz önde. Biz sökmeye başladık. Görüşürüz. R sekiz aracımızı bitirdik. Videoyu da izlediniz. Araba gidiyor. Arabayı neler yaptık? Arabayı arkadaşlar komple soyduk ve kapladık. Kaplamak değil, sökmek, takmak çok zor. Tamamıyla arabayı soyduk arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeyim. Sadece şu arka tarafta e, yedi parça sekiz parça söküyorsunuz. Hepsi paramparça, cama kadar, sağ sol havalandırmalarına kadar sökmek zorunda kaldık ve araç gerçekten bizi çok yordu. Çok uğraştık ama finalde çok güzel bir araba çıkarttık. Karbonları gösterelim. Bakın böyle karbon spoiler, karbon difüzör.
Bu ürünleri de Aksoy Tuning mağazamızdan temin edebilirsiniz. Eğer ürünler elimizde yoksa da zaten arabanın üzerindeki parçayı gerçek karbona çevirebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Tabii ki bütün videolar gibi bu video da bitiyor. Ve ama biz bu arabadan ayrılmak istemiyoruz. Barış, ne diyorsun? Akşama kadar bunun videosunu çeker miyiz?
Çekeriz abi.
Ben de çekmek istiyorum ama müşterimiz bekliyor. Ona teslim edeceğiz arabasını. Sizleri de burada bekliyoruz inşallah. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.